Az önceki müşterilerimiz çok şey istediği için şunu da şuraya koyalım. Tamam. Yeni müşteri geldi mi? Yok, gelmedi. Zaten 24 saat burada olduğum için yiyecekler hazırladım kendime. Yeriz. Ne oluyor ya? Ay, hayır ya, ben böyle bir şey yapmayacaktım. Çok leziz gözüküyor ya. Hı, bana da versene. Maalesef çiğ yiyeceğiz. Aynen. Neyse, bari bardak dök de içelim. Yok yok. Bence bunları müşteriye verelim. Olur ama başka bardağımız yok. Şu var. Ama başka yok. O zaman ben hemen bardak getireyim. Tamam, getir. Ya da yok, getirmeyin. Bunlarla idare etsinler. Tamam. Zaten 3 tane koltuk var. 3 tane içecek. Ay aynen, çok iyi. Aman neyse ya, bana ne. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok mutlu bir anla karşınızdayım. Bugün saçımı boyatacağım. Biliyorsunuz ki benim saçım
Kahverengi, siyahım
bir şeydi. Ama saçımı değiştirmeye karar verdim. Şimdi sorarsınız, İnci abla niye? İnci abla, Toca Life İncim. İncim niye böyle bir saçın var? Niye mavimsi bir şey olmuş? Arkadaşlar tam şu renk değil mi? Tam şu renk olmuş. Çünkü şimdi biz çocuklarla kavga ettik ama onu şey yapmadım, videoya çekmedim. Kızım dedi ki ya beni de kuaföre götür, ben saçımı keseceğim dedi, uzatacağım dedi. Ben de hayır, sen daha çok küçüksün. Ben de dedim ki o daha 3 yaşında, sen 7 yaşına gelince olur dedim. Ya da 13 yaşına gelince, 10 yaşına gelince kestiririz. Ya 7 ya 10 ya da 13 yaşına gelince kestireceğiz onun saçını da. Ama o ısrar ettiği için, şu boyanın aynısı bizim evde de olduğu için benim saçımı ona boyadı. Ben de şu an saçımı boyatmaya gideceğim. Neyse. Merhabalar. Merhabalar. Ay yeni müşteri geldi. Hoş geldiniz efendim. Hoş buldum. Acaba şey sorabilir miyim? Efendim ne soracaksınız? Dur şuradan kameraları çalıştırayım.
Çok güzel. Diğerleri çalışmadı. Neyse. Efendim, ne istersiniz? Benim bir randevum vardı. Ama telefonunuza bakmam gerek. Aa, benim kartla ödemem lazım. Ödedim. Telefonuma hiçbir zaman bakamazsınız. İyi, tamam o zaman adınız neydi? İnci. İnci. Soyadınız? Soyadım. Tamam, İnci. Buldum. Geçebilirsiniz. Rica ederim. Neyse. Allah Allah ya. Allah Allah, bir dursana. Efendim, çantanızı bir yere koyabilirsiniz orada. Buraya koyayım bari ben. Allah Allah. Neyse, ben şuraya koyayım çantamı. Koyamıyorum. Efendim. Ay, çok teşekkür ederim. Bornozunuzu giyin. Hemen size bornozunuzu vereyim. Alın. Ay, çok teşekkürler. Şu kamerayı tutar mısın? Tabii ki. Arkadaşlar, ben şu an bornozumu giyip geleceğim. Şöyle. Giyemedim. Montumu çıkarmam lazım. Arkadaşlar, şu an montumu çıkardım. Montum nerede hiç bilmiyorum. Neyse, bir yere koydu. Evet, ben bir yere koydum efendim. Şimdi arkadaşlar ben buraya oturacağım. Tabii ki. Ortaya mı otursam? Ben ortaya oturayım. Çantamı da şuraya koyayım. Aman neyse. Nam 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 nam. Evet efendim, saçınızı hangi renk boyamak istiyorsunuz? Lütfen tacınızı çıkartın. Ben böyle ten rengimsi bir şey istiyorum. Tabii ki. İlk defa böyle kibar bir müşterim oldu.
Merhabalar. Merhabalar. Randevunuz var mı? Var. Daha bir hafta önce aldım. Efendim bir hafta önce alanları almıyoruz biz. Ama aldım ve bugün kabul edildim. Telefonunuzu verir misiniz? Hangi hakla alıyorsunuz telefonunuzu? Telefonumu? Özel resimlerim, özel şeylerim var benim orada. Almam gerek. Al bak defterime bile yazdım. Bak imzasını bile söyledi bana, yazdım. Vay. Tamam anladım. Pardon, imzasını da biliyorsunuzdur değil mi? Evet. O imzası. Yani randevu var. Pardon. Evet. Alayım şu defterimi, daha fazla kurcalamayayım. Çünkü bu benim günlüğüm sayılır. Evet. Ne söylemek istersiniz? Asla. Beklemem. Burada beklerim. Hanımefendi bakın. Evet. Kötü. Ay kavga mı oluyor orada ya? Neyse. Hanımefendiye göstereyim ben boyaları. Şu olmamalı. Zaten ten rengimiz bir şey dedi ya. Yine buna da götüreyim, belki sever. Hangisi efendim? Şunları bir ayırabilir misiniz? Sevmedim ben onları. Doğru tahmin etmişim. Evet efendim, buradan hangisini istersiniz? Bu zaten sizin saçınızın aynısı. Evet. Şu nasıl? Hiç bilmem ki. Hiç bilmem valla. Efendim böyle renklerimiz var. Ben hangisini seçeceğimi bilemiyorum. Efendim randevunuz yok, anlar mısınız? Üf, bekleyeceğim. Tamam, burada bekliyorum. Ne oluyor orada ya? Ben şu rengi merak ettim. Allah. Benim saç rengim hangisiydi ya, onu unuttum. Neyse saçıma döküldü. Efendim size bir kanıt yapmak istiyorum. Bakın bu elimdeki renk. Elimdeki renk. Bu da elimdeki renk. Bu benim saçımın rengi. Bence o çok koyu olduğu için ben şu açık olanı tercih ediyorum. Tabii ki koyalım. Durun efendim, ben hemen bakacağım ama ilk sizin şu boyanızı dökeyim. Şimdi bakalım. Dökelim boyayı. Dökelim şöyle.
Çok güzel olacaksınız efendim. Biraz saç yumuşatıcı da dökelim. Bundan dökmüştük zaten. Biraz bundan. Birazcık da bundan dökelim. Sonra başka ne dökebiliriz? Şundan dökelim. Saçlarınız biraz rahatlasın diye onlardan döktüm efendim. Şimdi karıştıracağım. Tamam. Şöyle. Şöyle koyalım. Oy. Şöyle batıralım. Oy. Çok heyecanlıyım. Evet efendim. Ben de bir kere boya yaptırmıştım biliyor musunuz? Ya. Hem de daha 7 yaşındayken, küçükken. Çok, çok değişik bir histir. Bir de 13 yaşındayken yaptırdım. Boyadım saçımı. Tam böyle boyadılar saçımı. Vay, iyi. İyiymiş. Şimdi efendim, şöyle bir bekleyin. Bu salatalıkları bile bilerek koydum. Rahatlasın diye. Hem maske hem de saçınız böyle bir dağılsın diye. Rengi. Çok teşekkürler. <laughs> Benim saçım da hep dağılıyor vallahi. Neyse. Ne oluyor burada kaç saattir? Ya bu hanımefendi diyor ki benim randevum var diyor. Evet. Ama telefonuna bakmama izin vermiyor. Ve imzası bile var. İzin veren kişinin. Allah Allah. Ve önemli olan şu. Ne? Dün randevu alanları alıyorduk değil mi biz? Evet. Ve bir hafta önce almış bu hanımefendi. Lütfen beni kabul edin. Lütfen. Bu kadın beni üzüp duruyor. Allah Allah, yalan söyleme. Bırak şu içeceği de bakayım. Bak bana kötü davrandı. Çok kabasın. Of. Sizin gibi bir insan görmemiştim bu hayatta. Üf, kavga ediyor bir de ya. Efendim alalım mı? Al al. Al istersen. Üf, almayacağım ya.
Hanımefendi dün randevu almanız gerekiyordu ama siz diğer hafta önce aldıysanız diğer haftanın pazartesi günü gitmeniz lazımdı. Hayır, bugün kabul etti. Hatta bildirim bile gönderdi. Diğer yan dükkan olabilir. O diğer hafta öncekileri kabul ediyor. Yan dükkan mı? Yan dükkan makyaj salonu bir kere. Ondan onun yanındaki bir mahalle öndekinden almışsınızdır siz. Allah Allah. Yo, hiç de bile. Üf, tamam. Gel. Ben bu kızla uğraşamam ya. Çocuk gibi kavga edelim. Gelin gelin, istediğiniz kadar gelin. Al çantamı da. Ben köle miyim? Efendim size şunu koyabilirim. Ay çok teşekkürler. Hey, bu niye suya döndü? Allah Allah. Bari kendime meyve suyu dökeyim. Lütfen kartınızı okutun. Kartım yok benim. Üf, ay Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim. Lütfen kartınızı gösterin bize. Bu hanımefendiye göstermem. Size göstereceğim. Alın. Hem ödetin şuraya, sen bakma. Ödettim. Tamam. Çok teşekkürler. Ay iğrençmiş burası. O zaman gidin. Şuraya atayım. Benim çantam hanımefendi, isterseniz çekeyim.
Çek dedim ya zaten.
Allah Allah. Üf, zaten gözüm bozuk. Şimdi çok mutluyum.
Allah, böyle bir şey yok.
Aman ne mutludur. Evet, lütfen benim saçımı boyayın. Maalesef bornoz giymeniz lazım. Tamam, ben hemen giyeyim. Lütfen gözünüzü kapatın. Çünkü üstümü değiştireceğim. Uf, ben bu kadınla uğraşamam. Aynen ya. Neyse, kapattık gözümüzü bak. Tamam. Şimdi giyebilirim bornozumu. Giydim. Al bakalım şu kıyafeti. Üf, ne Hem o kıyafet oraya koyulmaz. Nereye koyulur tatlı? Ağzına. Nereye koyulacak ya? Şuraya asayım bari. Oraya da koyulmuyordu da neyse. Giydim. Sonunda. Niye, ne zaman benim saçım olacak? Hiç bilmiyorum efendim ama çok güzel olacağınıza eminim. Çok teşekkürler. Ay bence çirkin olacaksın. Hanımefendinin kusuruna bakmayın siz. Ay hiç sorun değil. Öyle de. Yok hiç sorun değil. Üf, benim hakkımda konuşuyorlar. Gitmeyeceğim ya. Gelmeyeceğim bir de buraya. Oturun. Randevunuzu almışsınız. Yani geleceksiniz buraya. Üf, tamam tamam. Hemen boyaları götürüyorum. Efendim demeyeceğim, kız diyeceğim. Hangi boya ister? Ona renkli mi boyasam? Ah! Niye hep saçımı boyuyorum ben? Evet efendim, boyalarınızı getirdim. Çok sağ olun. Ben şunu istiyorum. Tabii. Hemen şöyle boyayı dökelim. Biraz da şu maviden <laughs> istiyorsunuz değil mi? Ben bütün renklerden kat lütfen. Ama hepsi benim saçıma geliyor gördüğünüz üzere. Öyle yaşayacağım tatlım maalesef. Aman. Neyse. Şunları götüreyim ben. Boyuyorum. Çok güzel olacağına, çok kötü olacağına yani çok kötü, ay yani çok güzel olacağına eminim efendim. Bence çok kötü olacak. Neyse. Şunu da suyla bir temizleyelim. Su yok ki. Şuradan alayım. Tamam efendim, geçebilirsiniz. Şuraya koyalım.
La la. Ben niye böyle tutuyorum ya? Ben niye böyle tutuyorum? Allah Allah. Niye böyle tutuyorum ben? Aman neyse. La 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 la. Ay niye böyle oluyor ya? Efendim şunu şundan döker misiniz? Tabii döküyorum. Alın efendim, istediğiniz kadar için. Çok teşekkürler. Bana yok mu? Yok. Hey o benim. Bırak. Al bak seninki de burada. Allah Allah, niye dökülmüyor? Niye bu su oldu? Çok sağ olun verdiğiniz için. Ay çirkin. Üf, bu kadınla mı yaşayacağız biz? Arkadaşlar şu an bekliyorum. Evet, şu an çok güzel olacak. Benim saçım niye böyle oldu ya? Benim saçım hangi renkteydi ya? Bu renkteydi. Yok yok, buydu. Böyle ücretsiz boyamak da iyiymiş. Şu efendime bir şunu yıkayayım. Yıkadım. Şimdi buna limonata doldurup o en iyi efendimize vereceğim. Allah Allah. Efendim isterseniz siz o bardağı almayın. Hangi bardağı alayım? Şunu alın. Çok teşekkürler. Hey, benim niye o bardak yok? Al ya sana da o. Suya dönüştü bu. Ay ya, al ya. Üf, Allah Allah. Evet efendim, size saçınızın dakikası geçmiştir. Nasıl görünüyorum çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Oo, çirkin olmuşsun. Sus be. Çok teşekkür ederim hizmetiniz için. Rica ederiz. Biraz saçınızı tarayalım. Çok teşekkür ederim. Gerisini ben yaparım.
Aman neyse. Ben çantamı alayım. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Acaba boynuzumu değiştirebilir miyim kıyafetimi? Tabii ki çantanızı şuraya koyabilirsiniz. Çok teşekkürler. Bari ben üstümü değiştireyim. Şöyle. Neredeydi ben üstüm ya? Şuradan değiş. Bu ne ya? Çok sağ olun. Rica ederiz efendim. Ne demek? Aman çok teşekkür ederim. Bence çok yakıştı bana. Çirkin. Kurabiye ister misiniz? Hediyemiz olsun. Ay çok teşekkür ederim. Ben burada yiyebilirim çünkü taşıyacak yerim yok. <laughs> Neyse bari şapkamı takayım. Size nasıl yakışacak? Ya beni fazla övdünüz. İyi tamam, hoşçakalın. Hoşçakalın. Arkadaşlar çok güzel bir saçım oldu. Ve çok mutluyum şu an. Hadi devam edelim. Gidelim yani eve. <laughs> Hoşçakalın.